Şimdi de kızlarla H&M'e geldik.
Temiz bu, temiz.
Ha, tam o temiz yere düşerse yeme ama, tamam?
Ben atmıyorum.
Tamam.
Anne ye.
Tamam ver. Danke. Bana şeker ver abi.
Benim oğluma bak.
<laughs> Sen oğluna bak. Çok güzel şeyler var. Aha. Hı hı. Güzel. Gel. Şöyle tokalar çok güzel inmiş. Bundan havinimi alacağım. <clears throat> Düğünler için. Ve şöyle lastikler.
Anne bunu da al habine böyle.
1.59'a düşmüş.
Ver habine.
Her rengi var. Ama şu tokalar çok hoşuma gitti. Bunları alacağım.
Hadi bir gel. Gel. Şimdi git anne yanına.
Hı, bakayım. <laughs> Ay abi.
Şunu alacağım. Şunu alacağım.
Ay şu ne kadar tatlı. Abinin numarası yok. Güzelmiş ama numarası. Kızlarla H&M'e geldik eltilerime.
Telefonu göstermiyor. Siz kendi telefonları alırsınız.
Şu kombine bakın. <clears throat> Ne tatlı. Çok tatlı. Oh, arkadaşlar biraz pilav yaptım. Şimdi kaynım onlar geldiler. Onlar da aşağıda et yaptı kaynım. Dedi ki yukarıda bir şey hazırlama. Asansöre bineyim dedi. Hepimiz bir arada dükkanda yeriz. Diğer kaynım de burada. Yani iki kaynımla işte biz aşağıda şimdi yemek yeriz. Sonra da yukarı çıkarız. Böyle onlar da et falan fırına attılar. Şimdi beraber oturup afiyetle yiyeceğiz. Herkese afiyet olsun. Çocuklar afiyet olsun. Abin doğum günü sandı.
Ben böyle yapıyorum. Ben böyle yapıyorum.
Tamam hadi bak.
75 dedi, 67 olmalı.
Elif'te de aldı.
Ha, o da olabilir.
Elif'te de aldı.
Es gibt noch ein Ding, wenn sie stillen sollte, kriegst du von
Abi şimdi telefon savaşında. Şimdi bir kahve yapıyorum. Biraz kahvemizi içelim.
Gel buraya gel gel.
Kahvemizi yapalım. Şu fincanlarımıza koyalım. Böyle. Önce bunlar şöyle güzel olur. Şöyle. Ne oldu? Ya hadi geceleyin orada giy, kalkmanın üstünden annem hadi. Suyumuzu da koyalım. Buz da koyalım. Sulara yine buz koyacağım. Hava biraz sıcak bile. Bir buzumuzu koyalım. Bu sefer menengiç kahvesi yapıyorum. Böyle menengiç kahvesi ama biraz süt de koydum. Bakalım bunu deniyoruz.
Rındo'yu söylüyordu. Rındo'yu söylüyor ya bak. Ha gel gel geri gel. Yukarı çık. Çık. Ha bak bu bizim düğündü.
Bu videolardan biriydi işte.
He, bu işte.
Bundan bir tanesini
Ha bu 30, 35 saniye bu diyor rındık o rındık.
Herhalde ha buydu.
Çocuklar yemek yiyor. Ne dedin?
Yemeğimizi yiyor şimdi.
Sen yemezsen şaşırırım. Tamam dur. Anne sana versin. Elif'in bir dekorasyon yapıyor.
Ye ye.
Ama güzel oldu.
No, tabağı
Vallahi eline sağlık. Çok güzel oldu.
Gel temizleyeyim ama ağlamadan.
Şunu göstereyim. Şöyle nazar boncukları çok güzel oldu.
Oradan ıslak mendil versene, Elif'in burnunu sileyim.
Burası dur size göstereyim. Şöyle nazar boncukları takıyor. Çok tatlı oldu. Efendim? Ne var? Bitti. Arkadaşlar <clears throat> çayımı doldurdum. Boğazım çok kötü böyle ağrıyor. Ya şeyim, alerjim azdı yine. Onun için biraz boğazım çok ağrıyor. Çay doldurayım içeyim. Misafirlerim gitti. Aslında kahvaltıdan sonra aşağı indiler. Çocuklar da aldılar, aşağı indiler. Ondan sonra ben de evet rahatça toparladım, temizledim. Ondan sonra ben de arkalarından aşağı indim. Bayağı orada oturduk. Bir şeyler yedik. Kahve falan içtik. Onlar evine gitti. Ben de yukarıya geldim. Nevresimleri falan makineye atmıştım. Onları serdim. Ben nevresimlerimi kurutmaya atmıyorum. Çok buruş buruş yapıyor. Böyle kapıların üzerine atıyorum. Her taraf dolu. <laughs> Şu şekil. Kapıların üzerine atıyorum şu şekil. Bilmiyorum sizler de öyle yapıyor musunuz? Ancak öyle kuruyor. Gerçekten. Böyle kurutusunlar, yarın da yüzlerini takarım hepsinin. Ne güzel bir şey insanın misafirin gelmesi, yani sevilmesi, sayılması güzel bir şey gerçekten. Allah'ım hiç kimse yani evinden bereketi misafir eksik etmesin. Bana göre misafir bereket demek. Öyle sağ olsun, ayaklarına sağlık, tekrar beklerim. Her zaman buyursunlar gelsinler. Bir de şu şekerleri göstereyim dedim. Belki bilmeyen varsa. Böyle çok seviyorum. Kalpli böyle şekilleri var. Bunlar genelde bu şekil mesela değişik değişik. Yani çiçekli var. Her şekli var. Var da var. Genelde bunlar Edeka'da var. Çiçekli, kalpli, dikdörtgen. Şekilleri hoşuma gitti dedim size de göstereyim. Bilmeyeniniz varsa, beğenen varsa alabilir diye. Öyle duşumu ettim. Çocukları duş ettim. Onlar uyudular. Ben de duş ettim. İşte boğazım öyle şey olunca, kaşınınca dedim kendime bir çay en iyisi demleyeyim, içeyim. Mumu da yaktım. Mumu Bunu da çok seviyorum. Bu da böyle gül kokusu var. Bunlar da Action'ındı. Ara sıra öyle yakıyorum. İçerideki kokuları alıyor. Güzel oluyor. Bir de kurabiyemi açayım. Dün de indirdim. Şunları çok sevdim. O da dağıldı tüm. Şunları sevdim. Aslında dağılmadı galiba, çocuklar dağıttı. Olsun. Burada Serpil Can'a selam olsun. Kurabiye yiyince aklıma o geldi. O bilir. <laughs> Dedim hem buradan size bir selam vereyim, hem de videomu burada kapatayım diye. Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Bizler de çok şükür işte idare ediyoruz. Yarın kan sonuçlarımı alacağım. Röntgen çekilecek boynumun. Bakalım. Ama omuzum gerçekten ağrısı böyle buralarıma vuruyor. Böyle bir şey sıkarken sıkamıyorum, gücüm yetmiyor. Neden öyle bilmiyorum. Öyle bir de bir arkadaşla karşılaştım. Yani arkadaş dediğimde tanımıyorum. Belki bu videomu izlediğinde dünkü video olacak. Paylaştım dün. Freiburg videomda. Ikea'ya gittiğimizde orada bir hayranımla karşılaştım. Buradan selam olsun Maviş'e. Çok tatlı hanımefendi bir bayan. Yanıma geldi. Konuştuk, tanıştık. Seviniyor insan böyle, demek ki beğenilip izleniliyormuşum. Bu da beni çok mutlu etti gerçekten. İyi ki varsınız diyorum. Öyle. Buradan videomu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.